27 Ağustos 2011 tarihinden bu yana Priştine, Prizren ve İpek kentlerinde eğitim, kültür gibi faaliyetlerini sürdüren Yunus Emre Türk Kültür Merkezi, ülkemizin de geçtiği bu zorlu süreçte bir ilke daha imza atıyor. Türkiye Cumhuriyeti Priştine Büyükelçiliği himayelerinde Priştine, Prizren ve İpek Yunus Emre Enstitüleri koordinesinde koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında canını dişine takıp gece gündüz çalışan sağlık ve güvenlik çalışanları için bir moral ve saygı konseri düzenleyecek.
Yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam.
Provalarına dijital ortamda aralıksız devam eden Kosovalı sanatçılar önümüzdeki hafta yine dijital ortamda bir konser icra edecekler. "Evde kal, sağlıklı kal" ve "Dünya eve sığar" sloganlarıyla 16 müzisyen ve 8 enstrümancı ile toplamda 24 saygıdeğer sanatçı ile gerçekleşecek konserin çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Güzelliğin on par etmez. Güzelliğin.
Önümüzdeki günlerde duyurularının yapılması beklenen konser şimdiden büyük merakla bekleniyor. Diğer yandan Kosova ve Türkiye'de yaşayan vatandaşları bir yandan salgın hastalık nedeniyle evde dinlenirken diğer yandan farklı aktivitelerle zaman geçiriyor. Kosova Yunus Emre Enstitüleri virüs nedeniyle evde vakit geçiren vatandaşlar ile dijital yolla ulaşmanın ve karantina günlerinde bir nebze olsun destek ve moral kaynağı alanları yaratmak adına farklı çalışmalar yürütmektedir.